Kızlar merhaba. Ben yine merak ettiğim bir şeye bakmak için oraya gittim. <laughs> Merak ettiğim şey dışında her şeyi aldım ve çıktım, öyle söyleyeyim size. <laughs> Ne aldım? Bu yeni çıkmış. Çok güzel. Bayıldım. Bu ne? Söylüyorum hemen size. Bir saniye. Moisturizing krem, nemlendirici krem ve ışıltı efektli, öyle söyleyeyim. İçinde hyaluronik asit var ve Actiglow. Evet işte ışıltı efekti olarak söylüyor. Şöyle göstereyim size. Kabı çok tatlı değil mi? Bunu sıktım orada elime. Nasıl biliyor musunuz? Böyle parlak bir baz. Parlak bir primer, öyle söyleyeyim. O kadar güzel parlatıyordu ki benim primer ihtiyacım var. Aslında vardı ama böyle değişim dokusu var. Böyle köpük köpük gibi bir farklı, bilmiyorum. Hani makyajım böyle oturmuyordu. Bu arada oraya gitmişken de şey denedim bir tane. Concealer denedim ve göz altlarımı hani olduğu halde denemiş oldum ve çok güzel durdu. Gerçekten ben bu kadar güzel bir etki beklemiyordum. Oluyormuş yani, yapınca, kaliteli ürün kullanınca oluyormuş. Bunu öğrenmiş olduk. Sonra bir de bunu aldım. Bu biliyorsunuz Kiko'nun yeni çıkan serisi. Bir tane güneş kremi aldım. Evet, yüz kremi diyor. Yüksek korumalı diyor. UVB ve UVA. Biliyorsunuz ki bakın güneş kremleri UVB ve UVA olmadığı zaman almayın. Boşuna almış oluyorsunuz. 50 faktör. 50 milim. 3 ve üzeri ürün aldığımda gene indirim oluyordu. Yani 2500 kadar bir şeydi. Ben 1750 civarlarında bir şey ödemiş oldum. Onu söyleyeyim. Bir de bunu aldım. Bu ne? Concealer. Çünkü denedim ve çok beğendim. Gerçekten çok güzel duruyor. Dokusu çok güzel. Benim önceki videolarımı seyretmiş olanlar bilirler. Benim Estee Lauder concealer'larla çok büyük bir kavgam var. Ne zaman için böyle tutup çıkarsam içindeki sünger kopuyor. İçindeki sünger koptuğu için de ben concealer'ı kullanamıyorum. İşte bakın bu sünger kopuyor. O sebeple kullanamıyorum. Kullanamadığım için de ne oluyor? Rezil oluyor yani. Ben onun için sürekli bir şeyleri sokup çıkartmaktan bıkmıştım. Hemen gösteriyorum onu size bir saniye. Bakın şimdi bu Estee Lauder'ın concealer'ı. Bunu daha 3 ay falan oldu alalı. Bu da Kiko'nunkisi. Bunu yeni aldım. Estee Lauder'ın concealer'ını gösteriyorum. Bakın bu daha dolu. Gerçekten dolu. Au. Yok. Süngeri yok arkadaşlar. Bakın koptu, içinde kaldı. Sünger içinde. Ve ben onu kullanamıyorum. Bu şekilde ben onu suratıma bastıramam. İçine sokup çıkartacağım ben bundan. Pardon da yani. Aradım, şikayet ettim. Tamam biz ilgileneceğiz, size döneceğiz dediler. Dönen yok, arayan yok, soran yok. Bu sebeple umurumda bile değil. Estee Lauder'dan bir şey almayacağım artık. Gittim Kiko'dan aldım. Umarım aynı şikayeti bunda da yaşamam. Şu sünger umarım kopup içine düşmez. Çünkü ben sürekli aparat alıp da işte Estee Lauder'ı kullanacağım diye kendimi itmek istemiyorum. Neyse, alışverişlerim bunlar. Tekrar gösteriyorum size ne almış olduğumu. Bu bir şikayet videosu değil, bu bir mutluluk videosu. Çünkü alışveriş yaptık. Biz mutluyuz şu anda. Bunu çekmemiz gerekiyor.
Bir tane baz aldım. Aynı zamanda bunda şey de var. %10 güneş kremi, %10 güneş koruyucu var. Bir tane concealer aldım. Bir tane primer plus güneş koruyucu ve ekstradan güneş koruyucu aldım. Çünkü her zaman makyaj yapmıyorum. Bazen hani acilen bir yere gidip gelmem gerekebiliyor. Bunu arabaya atacağım. Arabada bulunsun istiyorum. Çünkü unutabiliyorum. Çok çok unutabiliyorum. Bunu arabaya koyacağım. Bu arabada kalacak. Bu ikisi de makyaj aletimin önüne koymayı planlıyorum. Bu videoda bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benim gibi alışveriş çılgınları beni anlıyordu. Bir şeyler almadan biz duramıyoruz. Dışarı her çıkışımız bizim için milyarlar demek oluyor. O yüzden çıkmamaya gayret ediyorum ama her gün dışarı çıkmak zorundayım. Bu yüzden de olabildiğince az şey almaya çalışıyorum. Bu videoda bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok öpüldünüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.